En azından Aleyna Tilki bugün cumartesi, yarın pazar, yarından sonra pazartesi falan diyor. Bu kalibrede hani Aleyna Tilki. Bunlar gibi saçma salak hareketler yapıp rollenmiyor AQ bir abladır bizim için demiş. 2005'li misin? Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bununla ilgili. Mesela şey diyenler de çıktı ya artık. Lan eskiden Justin Bieber vardı, kaliteliydi falan. İnternette çok fazla şunu görüyorum biliyor musunuz? Özellikle şu Cumali Ceberler falan çıktıktan sonra ve bir sürü de Cumali Ceber klonu, isim soyad çıktıktan sonra. İnsanlar ne diyor biliyor musunuz? Ulan Recep İvedik de iyiydi ya falan. Recep İvedik de iyiydi kanka ya falan. Bak chatte bile %100 eminim ki 2003. Chatte bile %100 eminim ki abi ya ilk Recep İvedikler güzeldi ya falan diyecek insanlar çıkacak. Hatta böyle Recep İvedik ilk çıktığı zaman tepki toplamıştı ya. Bu ne ya falan, osurarak güldürüyor falan. Sonra seneler seneler sonra Onur Ünlü'ye demişlerdi. İşte Recep İvedik gibi filmler de yapılabiliyor falan. Onur Ünlü de korumuştu. Recep İvedik'in nesini beğenmiyorsunuz falan diye. Biliyorum Recep İvedik'i seven insanlar da vardı. Şu Can 109 işte olay o. Çocukken gülüyorduk çünkü çocuktuk demiş. Olay o. 20'li yaşlardaki arkadaşların abi eski Recep İvedik'ler iyiydi de sonradan bozdu demesi normal. Aslında o kadar da bozmadı biliyor musun? Mesela Recep İvedik 6 birden çok çok daha kötü değil bence. Ben 1-5-6 seyretmiştim. Ok gibi filmler bizim serimiz vardı ya. 1-5-6'yı seyretmiştim. Mesela bilmiyorum bence yani objektif arka arkaya seyrettiğiniz zaman 6 birden çok aşırı kötü değil bence. Hatta birisi çıkıp 6 daha iyi bile diyebilir. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Belirli yaşlarda çok büyük ihtimalle Recep İvedik çıktığı zaman siz ortaokul ya da lisedeydiniz diye tahmin ediyorum. Ve hatta üniversitenin ilk seneleri de olabilir, fark etmez. Belirli yaşlarda, o genç yaşlarınızda hem genç olmanızdan kaynaklanıyor, hormonlar vesaireler, hem de arkadaş çevresinin içinde böyle salak salak komik komik muhabbetler olmasından kaynaklanıyor. Ben şunu hatırlıyorum mesela arkadaşlar. Biz gençken, ben de üniversitedeydim. Şahan'ın programlarına gülerdik. O zamanlar Recep İvedik filmi yoktu biz gençken. <laughs> Şahan'ın programlarına gülerdik. Birçoğunuz da diyecek ki Şahan'ın programları iyiydi harbiden. Bence de Recep İvedik'e göre iyiydi yani. Ama şu anda mesela şu yaşımda ve tek başıma geri dönüp baktığım zaman mimik oynamıyor abi. Ama hala da yaparız geyiğini. Şey falan değil. Ne? Falan hala yaparız bunu yani. Objektif bir şekilde Recep İvedik 1'i bile ben seyrettiğim zaman yok abi dedim. Ok gibi film. Ama harbiden de şu anda piyasanın ortalamasındaki o iyice leş komedi filmlerinden daha iyi, tamam. Ama gene de ok gibi. Recep İvedik 1'in şeyi vardı ya, review. Tanıtımını yapmıştık. Orada anlatmıştım. Şu anda hatırlamıyorum. Ama bir iki tane çok somut madde vermiştim. Neden ok gibi film diye. Bu arada mesela bütün Recep İvedik'leri seyrettiniz mi bilmiyorum. Recep İvedik 1 gerçekten en iyisi mi?
Bilmiyorum. Yaşlanma, olgunlaşma abi. Yaşlanma değil. Herembio, Ata Demirer TV'de komikti mesela. Sonra adam bitti. Egeli Trakyalı şive komedisi oldu demiş. Tarzını değiştirdi o ya. Ata Demirer tarzını değiştirdi. Ata Demirer'in hala takipçisi var ama ne kadar var bilmiyorum. Aile komedileri yapmaya başladı. Tam aile komedicisi oldu o. Şu an tam aile komedisi yapıyor. Yani mesela Berlin Kaplanı'nı seyrettim. Ben Ata Demirer'in çok filmini seyrettim aslında. Çünkü annem geldiği zaman açıyordum bir tane Ata Demirer filmi. Öyle öyle çok seyretmiş oldum. En son mesela Berlin Kaplanı'nı seyretmiştim. Dediğim gibi aile komedisi yapıyor artık. Bence mesela Recep İvedik serisine göre çok daha kaliteli ama neden daha az kişinin seyrettiğini de anlayabiliyorum. Çünkü mesela Recep İvedik tamam kalite olarak düşük olsa da edge dediğimiz olay vardır. Biraz ofansiflik olması lazım. Hiç ofansif olmamaya çalışırsan bilmiyorum belki çok kişi seyreder belki az kişi seyreder onu bilemem ama yani çok aşırı komik olmaz. Güzel olur, aşırı komik olmaz yani. Barış the Creator, AI Berlin Kaplan'ın senaryosundan daha iyi senaryo yazar net. Yazar canım. Nejat Uygur komik miydi? Çok güzel soru. Mesela Cem Yılmaz'ların döneminde, onların çok ünlü olduğu dönemde Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan ve Beyaz olması lazım. Üçü ara ara böyle yardım programları vesaireler yapıyorlardı. Onlar mesela çok komik buluyordu Nejat Uygur'u. Nejat Uygur televizyonda falan çıktığı dönemde bayağı popüler olmuştu. O yüzden geldiği zaman biz de gitmiştik. Ve tıklım tıklımdı tiyatrosu. Ama şimdi geri dönüp baktığın zaman çok komik değil. Ama şu bakımdan saygı duyuyorsun. Adam 80 yaşında falandı ve makina gibi oynuyordu abi. 80 yaşında falandı ve makina gibi oynuyordu. Bir de şöyle bir şey var. Biz mesela şu anda oturup arkadaşlarla Nejat Uygur'u seyretsek saçmalığına güleriz. Saçmalığına güleriz. Hala da mesela kayınpeder diyoruz yani. Kayınpeder muhabbeti. O da şey mesela normal herhangi bir konuşmada şey diyorsun mesela işte seninki kalktı mı yani otobüsten bahsediyorsun mesela seninki kalktı mı diyorsun diğeri hemen kayınpeder diyor. Çünkü Nejat Uygur esprisi baştan sona oydu. Ve olayın saçmalığına gülüyorduk. Bir tane şunu hatırlıyorum abi. Bir stand-up grubu çıkmıştı, tamam mı? Ama böyle yarı grup yarı da açık mikrofon. Kendi şansını denemek isteyen de insanlar vardı. O açık mikrofonlardan bir tanesinde bir amca çıktı. Belki ne bileyim 55-60 yaşında falan olabilir. Anlattığı hikaye o kadar kötü ki ben bir de yanındaki arkadaş ikimiz sadece. Nefessiz kaldık abi gülmekten. Ama ikimiz hariç kimse gülmedi mesela. Çok ilginç değil mi bu? O kadar kötü ve o kadar saçma ki. İkimiz nefessiz kaldık abi gülmekten. Millet dönüp bize bakıyor falan böyle. Ve ondan önceki hiç kimseye de gülmemiştik doğru düzgün. Çok ilginç değil mi? Bence çok ilginç. Komedi olarak ben Sadri Alışık'ın filmlerini çok seviyorum mesela. Hem komik hem zeki. Şey gibi var birkaç tane. Turist Ömer, Uzay Yolunda gibi o tür birkaç tane var. Bu arada arkadaşlar filmlerden bahsettik. Size haftalık raporumu vermeyi unuttum. Bu hafta Bayağı gelişmeler oldu. En önemli mekan köy eviydi, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. En çok çekimin olacağı en önemli mekan orasıydı. Köy evi bulduk. Ve istediğimiz gibi modifiye etme şansımız var evi. O tamam. En önemli şeylerden bir tanesi. Hatta ben şunu düşünüyordum. Önce onun sahnesini çekelim, sonra diğerlerini temizleyelim ama şeye baktığım zaman aslında en zor çekim oymuş. Diğerlerini önce çekeceğiz büyük ihtimalle. Diğer bazı sahneleri önce temizleyeceğiz. Sonra bunları halledeceğiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Polis arabası yapmaya çalışacağız film için. O da şey yani, beyaz bir araba ayarlayıp beyaz arabası olan varsa yazsın. Onlara böyle magnetle çıkartma yapıştıracağız. Çıkartmayla polis arabası şeklinde. Bir de işte tepeye de tepe lambası yapmamız gerekecek. Çünkü gerçekleri çok pahalı. Gene atölye. Atölye yolu gözüküyor. İşte şu an yapacağımız şeyler arkadaşlar, hava soğuk iken çekime başlamadan önce yapacağımız şeyler bunlar. Mesela polis arabasını yapmak. Çünkü çok sahnesi var polis arabasının. Ve farklı farklı yerlerde sahnesi var. Mesela bu parçada var, ikinci parçada var. Farklı yerlerde var yani. Marka model çok önemli değil. Aşırı küçük olmaması lazım. Renault falan olabiliyor mesela. Renault gördüm, Hyundai gördüm. Magnet uçmaz çünkü şey değil. Araba gitmeyecek zaten. Renault 12 var ama beyaz değil. Boyamamıza izin veriyorsan sorun değil abi. İzmir'de o yüzden bu şekilde beyaz arabası olan, kullanabileceğimiz çekim için ofisi olan iş hanında olabilir. İş hanının koridorlarında kullanırız. Öyle koridor sahnemiz de var çünkü. Ondan sonra deposu olan. Çünkü mesela nezarethane sahnesi çekecektik, hatırlıyorsunuz. Onun için de mesela çok zor aslında onu yapması ama bir çözüm bulduk. İcat. İşte filmciliği sevmemin sebebi o. Çok stresli. Çok stresli iş. Çok zor bir iş. Her şeyin altından kalkmaya çalışıyorsun. Ama sürekli bir şey icat etmeni gerektiriyor. Sürekli bir şeyler icat etmeni gerektiriyor abi. Her icadında elinin altında bir şey daha olmuş oluyor. Şimdi o polis setini icat ettiğimiz zaman, istediğimiz zaman herhangi bir beyaz arabayı polis arabası gibi yapıp filmde kullanabilecek durumda olacağız. Umarım onu oldurabiliriz. Çocuk oyuncu önemliydi. Çocuk oyuncu bulduk gibi. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Birkaç tane yapımcılık yapmış, dizi yapımlarında, film yapımlarında iş yapmış arkadaş bulduk. Yardımcı oldular bize sağ olsunlar. Olmaya da devam edecekler. Şey güzel gerçekten arkadaşlar. Hani para olmadığı zaman zor, gerçekten zor. Ama sen gerçekten emeğini gösterdiğin zaman, çabanı gösterdiğin zaman arkadan ittirenler, senin çabanı takdir edip sana destek olanlar. Mesela bak bu köy evi de öyle. Köy evinin aslında sahibi bizim, yani benim tanıdığım birisi değil, direkt ulaşmadı. Tanıdığımın tanıdığı ama o da mesela filmcilikle, filmlerle ilgilenen birisiymiş. Böyle film çeken insanlara destek veren birisiymiş. Böyle böyle. Böyle böyle arkadaşlar. Komediyle imece usulü.
Daha önce olduğu gibi açık kaynak olacak. Umuyorum arkadaşlar bu sefer 4 sene sürmeyecek. Planlarım şu şekilde, bu yaz değil öteki yaza hazır olması şeklinde ama göreceğiz. Oha diyecek olabilirsiniz ama bazı çekimler var ki gerçekten hazırlık istiyor. Çoluk çocuk filmi değil yani. Cumali Ceber çekmiyoruz. Bazı sahneler var gerçekten hazırlık istiyor. Ve öteki yaza dediğim tabii ki kurgusuyla, color'ıyla, her şeyle seyretmeye hazır olacak anlamında. Çıkacak anlamında yani. Gerilla filmcinin kitabını yazdım. Öyle gerilla merilla. Yakında yapay zeka uygulamalar sayesinde gerçek mekana gerek kalmadan da çekimli olabilir demiş. Yapay zekadan da biraz yardırıyorum şu anda. Ona da biraz bakıyorum. Onun da faydaları var. Tam istediğim noktaya gelmedi. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Şöyle bir şey mükemmel olurdu mesela. Bence günün birinde onu görürüz. Animasyon. Şu anda iyi kötü yapılabiliyor. Ama benim dediğim mesela uzun metraj. Ve istediğini böyle nokta atışı verebilecek. Chat'ten şey yazmayın. Abi yapılabiliyor. Hayır arkadaşlar, çok böyle nokta atışı yapılamıyor. Çok nokta atışı yapılamıyor. Ama yapılabildiği zaman geleceğine inanıyorum. Çünkü giriyorsun. Bir hafta sonra, 2 hafta sonra bir daha giriyorsun aynı siteye. Yeni model çıktı. Bu çok daha iyi model. Harbiden de çok daha iyi model. 2 hafta sonra bir daha giriyorsun, yeni model çıktı. Bir ay sonra giriyorsun, yeni model çıktı. Fantastic Mr. Fox seviyesinde mi demiş. Bak o anlamda da değil. Çok çok böyle güzel olsun anlamında değil. Çünkü görüntü olarak çok güzel yapabiliyor zaten. Görüntü olarak çok güzel yapabiliyor. Ama benim istediğim senaryoyu böyle hani aksiyon filmi yapacaksın mesela, tamam mı? Hepsinin detayını yazacaksın tık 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 tık. Hepsini uygulayabilecek. Şu anda yapamıyor onu. Ama yapabildiği zaman gelirse bakarsınız arkadaşlar, bizim hani demiştim ya ben fantastik bir film yapmak istiyorum diye. Bakarsınız animasyon olur. Ben kesinlikle elimde imkan olursa gerçeğini çekmek isterim. Çünkü gerçek film çok değişik bir sanat. Ama imkan olmasa yapacak bir şey yok.